Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok güzel bir kahvaltılık hazırlayacağız. Yumurta ile nasıl bir kahvaltılık hazırladım sizler için. Hemen videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Şimdi beş tane haşladığım yumurtam var. Şöyle altı parçaya bölerek yumurtalarımı şu şekilde küçük parçalar, ince parçalar halinde doğruyorum. Bakın. Şunları şöyle kenara alacağım. Hatta benim yumurtalarım hafif ılık daha. Tam dinlenirse daha da güzel olur. Şöyle önemli olan küçük parçalara dediğim gibi doğramamız. Yapması, haşlamasını saymazsanız inanın bana beş dakikanızı almayacaktır. Yumurtalarımın hepsini doğradım. Ardından şöyle bakın, bir tatlı kaşığı yaban turpu diye geçiyor Türkiye'de. Almanya'da ismi Meerrettich. Bulursanız koyun, bulmazsanız koymak zorunda değilsiniz. Şimdi Meerrettich'imi veya e, Türkçe'de dediğim gibi internette baktım. Yaban turpu olarak çıktı. Yaban turpumu ekliyorum. Ardından e, bir yemek kaşığına denk gelecek kadar ince yapraklı baby soğanlarım var, kurutulmuş, onu ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiberim var, ekledim. Yeteri kadar tuzumu ekliyorum. Dikkatli bir şekilde ekleyelim ilk etapta. Ardından şöyle bir kase e, mayonezim var. Yani yaklaşık iki yüz milimlik bir su bardağına denk gelecek kadar mayonezim var. Mayonezimi ekliyorum. Güzelce hepsini tamamen şöyle boşalttıktan sonra yine dolu dolu bir yemek kaşığı hardalım var. Benim tatlı hardalım vardı, açık olan tatlı hardalımı kullandım bu defa. Normalde e, bilinen sarı klasik hardalla yapıyorum ama evinizde dediğim gibi hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Şurada hemen bakın, kasemin kenarında malzemelerimi önce birbirine karıştırıyorum. Hiç ayrıca ayrı bir kabı kirletmenize bile gerek kalmadan. Bunları burada güzelce karıştırdıktan sonra şimdi doğramış olduğum yumurtalarımı karıştırıyorum. Çok fazla öldürmeden, çok fazla ezmeden.
Ve bu şekilde kahvaltılığım, isterseniz yumurta salatası deyin, isterseniz kahvaltılık deyin ama Almanya'da genel olarak kahvaltılarda çok çok fazla tüketiliyor. Hazır oldu. Şimdi biz kahvaltımızı yapmamıştık daha. Hemen dedim hem yapayım tarifimi hem de kahvaltıma çocuklarıma hazır olsun. Bu şekilde salatam bitmiş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi haşlamasını saymasanız inanın beş dakikanızı almayacak bir salata. Müsaadenizle kapanışımı ben bu şekilde yapmak istiyorum ve masama geçmek istiyorum. Umarım bu güzel lezzetimi de evlerinizde yaparsınız. Sevdikleriniz, aileniz, dostlarınız ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.